Şu anda bizim en kötü günler geçiren kahveci esnafımız. Kahveci esnafımız kötü günler geçirdi, odalar kötü günler geçirmedi mi? Evet. 1,5 yıl süre zarfında kahveci esnafı kapalıydı. O zaman da aidat almakta, odanın bir yardım etmesi veya bir şeyler yapması gerçekten çok zor günler geçirdi kahveci esnafı. Onun için ne oluyor? O yıl bütçeler veya başkan maaşını almamıştır veya başka bir ödemeleri vardır. Ama odalar kamu kuruluşudur. Odaların giderleri belli, gelirleri belli. Sadece aidat ödenirse odalar para kazanır. Aidat ödenmez, odalar para kazanmaz. O zor günlerde Fahrettin Başkan gerçekten bazen ben bile kızıyordum. Herkesten bir şey istiyor ya. İstediğinden dolayı ben bile bir gün kızdım. Ama bakıyorum ki gerçekten zor günler. Çalışanlar sıkıntılı, yani iş yerleri kapalı, herkes bir mücadele içindeydi. Ben o yönden Fahrettin Başkan ve Yönetim Kurulu'nu kutluyorum. Bugün güzel bir kongre yaşanıyor burada. İki tane adayımız var. Ben ikisine de başarılar diliyorum.
Evet, biz Süleymanpaşa 2019 31 Mart'ında Süleymanpaşa Belediye Başkanı olarak göreve geldik. Bu konuda özellikle şu anda karşımda duran abilerimin, kardeşlerimin benim üzerinde çok hakkı var. Bunu da inkar etmedim, edemem de. Ben pandemi çok zor geçti. 18-19 ay, 2,5 yıllık görev sürem içerisinde pandemiyle karşı karşıya kaldık. Elbet belediye olarak çok zor günler geçirdik. Sıkıntılarını yaşadık. Ama misliyle karşımdaki abilerim, kardeşlerim bunu buram buram hissettiler. Bu kardeşiniz bugüne kadar bize olan güveninizi boşa çıkartmadı. Bundan sonra da çıkartmayacak. Bunun sözünü verebilirim. Pandemide kanunların bana verdiği bütün yetkiyi en sonuna kadar kullanarak sizi de yalnız bırakmamak için uğraştık. Bize erzak dendi. Bütün herkese ayırt etmeksizin kaç tane lazımsa teslim ettik. Bize nakdi destek dendi. Bize kanunen bizi sıkı, zor bir duruma sokmasına rağmen yine Süleymanpaşa'mızdaki bütün kahveci kardeşlerimizi, abilerimizi ayırt etmeden herkese elimizden geldiği kadar destek olmaya çalıştık. Kısa bir süre açılış içerisinde olduk. O açılış için bize çay şeker dendi, sermaye olması gerekiyor dendi. Yine elimizden geldiğince kahveci abimizi, kardeşimizi ayırmadan herkesin elimizden ne varsa yapmaya çalıştık. Yeterli mi? Elbette değil. Ama siz de biliyorsunuz ki sonuçta belediyede belli bir kanun ve nizam çerçevesinde yürütülüyor. Biz elimizden geldiğini yapmaya çalıştık. Hatta bazı odalarımız da bu konuyla ilgili gönül de koydu. Yani kahvecilere, kıraathanecilere bunları verdin ama diğerlerine veremedin. Ortada bir şey var çok net bir şekilde. Bunu hukuken de anlatabileceğim ve yaşadıklarımızı Sayıştay'a da anlatabileceğim bir ifade durum var ki benim kahvecilerim 1,5 yıla yakın bir süreç kapalı kaldı.
Dolayısıyla yanında çalıştırdıkları personelin giderleri devam etti, kirası devam etti, dükkanı açmasa da bazı giderler devam etti. Dolayısıyla da biz böyle bir durumda sizleri yalnız bırakamazdık, üstümüze düşeni yaptık. Keşke bizde de, büyük şehirde de ben bunu çok üzüldüm, bunu söylemem gerekiyor. Fahrettin abiye de aynısını söyledim çünkü. Büyükşehir Belediyesi de ayırt etmeden bütün kahvelerimize destek olmalıydı. Benim ilçemde 45-50 kişi toplamda bildiğim kadarıyla. Kardeşim 500 tane esnafım var, hepsi zor durumdaydı. Bu konuyla belediye başkanlığı makamı gerektiğinde bu konuyla ilgili sorumlulukları almakla yükümlüdür. Biz bunu aldık. Sonuçta Allah'a vermemiz gereken bir hesap var. Allah'a hesap verebiliyorsanız devlete hayli hayli verirsiniz. Bu konuda da bizi yalnız bırakmayan ben bütün meclis üyelerime, CHP'lisinden AK Partili'sine, MHP'lisine hepsine de teşekkür ediyorum. Hepsi birden kahveciler için el kaldırdı. Dolayısıyla da Süleymanpaşa Belediye Meclis üyelerine bir teşekkür de bir alkışı da hak ediyorum. Aynı şekliyle Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gelseydi biz yine ellerimizi kaldırırdık. Sonuçta bu konuyla ilgili hesap vereceğimiz kişi başta Allah, ondan sonra da hukuk, devlet. Bu konuyla ilgili Allah hesap verebiliyorsanız devlete vermek daha kolaydır. Bu mantıkla düşünüyoruz. Bundan sonraki süreç inşallah aynı pandemi koşullarıyla devam etmez. Ederse de bu kardeşiniz ayakta olduğu sürece de yanınızda, bunda da kuşkunuz olmasın. Bugün iki tane adayımız var. Mevcut Fahrettin abi, Ertan kardeşim. Her ikisine de başarılar diliyorum. İkisini de severim. İkisi de benim için kıymetlidir. İkisini de birbirinden ayırt edemem. Allah var. Elbette isim olarak söylemeyeceğim ama belki sürekli konum itibariyle sürekli irtibat halinde olduğum oda başkanlarım var ama adaylar da çok kıymetliydi bu dönem ki Kahveciler Odası da çok böyle konuşmaları da dinledim. Sosyal medyadaki paylaşımları da dinledim. Gerçekten Tekirdağ Süleymanpaşa'ya yakışır kalitede bir seçim yürüyor. Ben bugün kazanan kim olursa olsun kazanan benim esnafım olsun diyorum. Her ikisinin Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Yönetim kurulu üyelerine de aynı şekilde Allah'tan kolaylıklar diliyorum. İnanıyorum ki Süleymanpaşa kazanmış olacak. İnanıyorum ki Süleymanpaşa kahvecileri kazanacak diyorum. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bugüne kadar bana duanızı esirgemediniz. Lütfen bundan sonra da esirgemeyin diyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli arkadaşlar, dışarıdan hiç karışmayalım.
Yakışıyor ama değil mi? Bir adama yakışıyor. Ne diyeyim abi yani?
Evet, sevgili başkanımıza plaketini verdik. Kabul ettiği için teşekkür ediyoruz. Cüneyt Başkanım, burada 2, 4, 6, 8 tane mi 7 tane plaketimiz var. Rica etsem bir verir misin hepsini? Değerli arkadaşlar, Sayın Başkanım da benden aşağı değildir mikrofonda. Cüneyt Başkanım, isimlerini okuyarak bir çağırır mısın hepsini?
Hemen abi. Alayım mı onu? Adnan satılmış. Burada mı Adnan abi? Adnan abi gel.
Adın abi. Gel bir öpeyim. Gel gel şöyle bir gel, şöyle bir gel. Birkaç sene sorayım. Gel. Kaç yıl oldu meslekte? Hadi de. Yaşın çıkacak meydana ama neyse artık.
40 sene oldu.
He?
40 sene.
Senin yaşın kadar diyorsun yani. Adamsın. Büyük bir alkış alalım. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Sağ ol abi. Devam edelim. Ahmet Gökdemir. Burada mı? Ahmet Gökdemir. Yok. Rahime Şık. O da gelmemiş. Bahri abi, Bahri Öztürk. Bahri abi yine yakışıklısın maşallah, gel. Abi meslekte kaç yıl, gel. Şöyle dön.
45.
Maşallah maşallah. Hadi yaşı da söyle, yaşı da söyle.
70.
Maşallah. Peki bir şey daha söyleyeyim. Hani bizim gibi gençler var aramızda. Bize nasihatın nedir? Çocuklar şöyle yaparsanız ancak böyle olur derseniz ne diyeceğim bize?
Dürüst çalışmak, sabır, ahlaklı olmak.
Allah razı olsun. Ver elini öpeyim. Allah sizlere uzun ömür versin. Evet. İsmail Şaşma Sabancı burada mı? He? Ayhan Kalaycı'ya verelim diyor Fahrettin abi. Ayhan abi. Gel abi gel. Odamıza da çok hizmeti vardır. Abi hayırlı olsun. Bir alkış alalım. Abi sana da sorayım, kaç yıl meslek?
15 yıldır internet kafe işletiyorum.
Maşallah. Peki yaş kaç toplam?
51.
Maşallah daha gençmiş Ahmet abi. Teşekkür ederiz. Bir alkış alalım.
Evet değerli üyeler, Allah hepinizden razı olsun. Geldiniz, oy kullandınız. Vermeyenlerden de verenlerden de Allah razı olsun. Demek ki üyelerimiz mevcut olan yönetim ve başkandan memnunlarmış. Ondan beraber devam edeceklermiş. Bize de hayırlı olsun olmak demek düşer. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Bir seçimi daha geride bıraktık. Bana oy veren vermeyen bütün herkese teşekkür ediyorum. Bir 4 yıl daha görevimizin başındayız. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.